Allah'ım, yaptığımız bütün ibadetlerimizi kabul eyle. Hoşnutluğunu kazandıracak kusursuz kullukta bulunma imkanlarını lütfeyle. Bizi rızanı kazanmak için acele edenlerden, amel-i salih işleyenlerden eyle. Hakiki iman edenlerden, yoluna yönelenlerden, emrine kulak verenlerden eyle. Birbirine karşı hakkı ve sabrı tavsiye edenlerden, seni zikredenlerden ve sana şükredenlerden eyle. İyilik ve güzellikten yana olan, hayır ve hizmetten geri durmayanlardan eyle. Bahtiyar kullarının amellerini işleyenlerden, muradına nail olanlardan eyle. Böylece bizi razı olduğun sevgili ve seçkin kullarından eyle ya Rabbi.